Derbi müsabakaları o takımın taraftarları açısından çok özel maçlardır. Kimi zaman taraftarlar sene boyu bu maçların oynanmasını beklerler. Tabi bu maçların özel olmasının sebeplerinden biri de sene içerisinde bir ya da iki defa oynanmasıdır. Eğer bu maçların sene içerisindeki sayısı arttırılırsa bu maçlar birer rutine döner ve hiçbir ilgi çekici yanı kalmaz. Geçtiğimiz günlerde Avrupa Süper Ligi adında yeni bir lig kuruldu. Bu ligin kurucuları Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip 20 kulüpten 11'i. Bu kulüplerin amacı büyük takımlar arası oynanan maç sayısını arttırmak, yani sene içerisinde bir ya da iki defa karşı karşıya gelecek takımları sürekli karşılaştırmak. Bundan da büyük yayın gelirleri elde etmek. Ancak birçok spor otoritesi bu ligin hem sporun doğasına aykırı hem de küçük ekonomisi olan takımları yok edeceğini düşünüyor. Derbiler taraftarlar için sadece atılan gol ya da yeşil zeminde alınan sonuç değildir. Birçok derbinin kendine has öyküsü vardır. Çok uzaklara gitmeye gerek yok. Mesela yaşadığımız şehirden başlayalım. İstanbul. Bir yakası Avrupa, diğer yakası Asya. İki kıta üzerinde bulunan tek şehirdir İstanbul. Avrupa yakasını Galatasaray temsil eder, Asya yakasını ise Fenerbahçe. Bu derbi kıtalar arası derbi olarak da anılır. Ve liglerinde en çok şampiyonluğu bu iki takım kazanmıştır. Şimdi gözlerimizi Güney Amerika'ya, Arjantin'e çevirelim. Buenos Aires'in takımları olan Boca Juniors ve River Plate arasında oynanan maçlara Super Clasico denir. Boca Juniors halkın yani yoksulların takımı, River Plate ise zenginlerin takımı. Zenginlerin ve fakirlerin karşı karşıya geldiği bu karşılaşmaları bütün dünya ilgiyle takip eder. Ayrıca bugüne kadar Süper Klasiko'larda 300'ün üzerinde taraftarın öldürüldüğü biliniyor. Tekrar Avrupa'ya dönelim. İskoçya Premier Ligi. Lig tarihinde en çok şampiyon olmuş iki takım. Birisi Rangers, diğeri Celtic. Celtic'i destekleyen taraftarlar Katoliktir, Rangers'ı ise Protestanlar destekler. Bu iki takım arasında neredeyse din, mezhep savaşı vardır. 133 yıllık rekabetleri süresince bu takımlar arasında yalnızca 7 transfer gerçekleşmiştir. Hatta Rangers bir adım daha öteye gitmiştir. Takımlarında uzun süre Katolik oyuncu bulundurmamıştır. Şimdi İspanya'ya gidelim. El Clasico. Barcelona ve Real Madrid arasında oynanır. 2018 yılına kadar dünyanın en iyi iki oyuncusu kozlarını bu derbide paylaşırdı. Bu takımlar arasında siyasi görüş çekişmesi de vardır. Barcelona taraftarları Katalan milliyetçisi, Real Madrid ise kraliyet ailesine yakın bir görüşe sahiptir. Olympiakos Panathinaikos derbisi. Bir diğer adıyla tüm savaşların anası. Yunanistan'ın en köklü iki takımı arasında oynanır. Panathinaikos soyluların desteklediği takım, Olympiakos ise 1920'de Türkiye'den göç edenlerin desteklediği takım. Aralarındaki rekabet 1920 yılına dayanır. İlk zamanlarda sınıf farkı yoğun bir şekilde hissedilirken şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Şimdi İtalya'dayız. Başkent derbisi. Roma ve Lazio arasında oynanır.
Lazio kulübünün başarısızlıkları üzerine Roma kulübü kuruldu. Roma'da istenen etkiyi yaratamadı. Ancak aralarındaki rekabet had safhada. Lazio taraftarları ırkçılıklarıyla ün salmışken Roma azınlıkların takımıdır. Ve son durağımız İngiltere, Liverpool Manchester United derbisi. Bu iki şehir arasındaki rekabet futboldan öncesine dayanıyor. Bu rekabet futbolla birlikte ikiye katlandı. Liman işçileri ve Manchesterlı tüccarlar arasındaki rekabetin hikayesini kendisi yazar ve yorumcu olan Serkan Akkoyun'dan dinleyelim. Evet Serkan Bey, bölgesel derbi olarak kabul ettiğimiz Liverpool Manchester United derbisinin öyküsünden kısaca bahseder misiniz?
Liverpool Manchester United derbisi, ben her zaman vurgularım, İngiltere'nin en büyük derbisi. Ne kadar Liverpool Everton görünse de ya da City United görünse de ikisi birbiriyle ezeli rakiptir. Bu aslında sportif rekabete dayandığı düşünülür. Birinin yükseldiği zaman diğerinin düşüşte olması hep böyle bir ivmelenir ama aslında çok eskiye dayanır. Sanayi devrimine kadar gider bu. İngiltere'de sanayi döneminde, o dönemlerde işte 1800'ler diyelim, ticaret Liverpool limanında ilerliyor. Gemiler Liverpool limanına yaklaşıyor, yanaşıyor. Hatta işte meşhur Liverpool liman işçilerinin takımı, buradan bağlantı kurabiliriz. Ama tüccarlar Manchester'da. Tabii mallar Liverpool'a gelince Liverpool'dan Manchester'a gidip satılması derken çok fazla aracı ve maliyet yükselmesine sebebiyet veriyor. Manchester'lı tüccarlar da diyor ki yani bu iş böyle olmayacak. Yani Liverpool'u bir şekilde alternatif üretmemiz lazım deyip Manchester'a bir yapay liman inşa ediyorlar. Bir kanal açıyorlar ve gemilerin oraya yanaşmasını sağlıyorlar. Manchester kanalı. Tabii gemiler artık Liverpool'dansa biraz daha Manchester'a yanaşıyor. Çünkü onların da işine geliyor. Hem malı şehre indiriyorlar hem de indirdikleri şehir tüccarların olduğu şehir. Yani onların da işi kolaylaşıyor ama diğer tarafta Liverpool'da ekonomi çökmeye başlıyor. İşçiler işsiz kalmaya başlıyor. Ekonomi daraldıkça halkın tepkisi artıyor ve bu tepki doğal olarak Manchester'a yönlendiriyor. Çünkü sizin yüzünüzden böyle oldu diyorlar. Tam bu olayların yaşandığı sırada da işte 1900'lerin başı olması lazım. Liverpool ve Manchester United maç yapıyorlar. Ve bu maç bu sosyal olgunun büyüyerek gelmesiyle futbolun dışında bir şekilde adlandırılıyor. Liverpool'luların Manchester'dan intikamı gibi ya da Manchester'lıların Liverpool'a üstünlük kurma çabası gibi. Ve o maçı da notlarıma da bakarak söyleyeyim. Liverpool 2-0 kazanıyor. Yani liman işçileri Manchester'lı tüccarlara bir nevi üstünlük sağlıyor ve ondan sonra aralarındaki hiçbir maç normal bir maç gibi oynanmıyor. Tabii her şey sadece bununla bağlantılı değil. Yıllar içerisinde işte Manchester'ın 50'lerdeki Matt Busby takımındaki yükselişi, sonra 70'lere gelince Liverpool'un efsaneleşmesi, sonra Liverpool'un düşüşe geçip Manchester'ın yükselmesi, Manchester'ın tekrar 2. lige kadar düşüp geri gelirken Liverpool'un Avrupa şampiyonu olması hep böyle bir, yani İngiltere'de hiçbir zaman ikisi beraber yükselmemiştir. Yakın dönemde de düşün. Manchester'ı tartışırken Liverpool ligin en iyisi, Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Böyle böyle rekabet oradan günümüze hem sosyal bir olgu olarak hem sportif bir olgu olarak taşındı. Hala da Liverpool Manchester United derbisi çok büyüktür. Hatta bir not daha ekleyeyim. Manchester United'lı Gary Neville, hatta yakın zamanda da yorumculuk yaparken de yapıyordu bunu. Yani Liverpool'un hiçbir zaman başarılı olmasını istemez, açıkça söyler. Manchester United, Alex Ferguson Liverpool'u Avrupa şampiyonu görmektense daha kötü şeyleri görmeyi tercih ederim der. Steven Gerrard'ın büyük bir forma koleksiyonu vardır ama bir forma eksiktir. Tahmin edebileceğim gibi Manchester United forması. Yani rekabet bu boyutlara gelmiştir.
Liverpool ve Manchester United taraftarları kendilerini İngiliz olarak değil de daha farklı bir kimlikle tanımlamaktadır. Peki bundan da bahseder misiniz?
Şöyle bahsedelim onu. Liverpool, İngiltere'de aslında bu genel olarak bir lokal kimlik, yerel kimlik. Belki bunu hani mikro milliyetçilik de diyebiliriz. Yoğun yaşanıyor. Liverpool'lular kendilerine İngiliz'den ziyade Scouse diyorlar. Zaten konuştukları dile de Scouse dili diyorlar. Biraz aksan çok farklıdır. Liverpool'luları anlamak çok zordur. Mesela Jamie Carragher Sky'da yorumculuk yapıyor ama onu anlamak için Sky videolara altyazı ekliyor o derece. Manchester'lılar da kendilerine biz İngiliziz demekten ziyade, üst kimlikten ziyade biz Mancunian'ız diyorlar. Yani Manchester'lıyız diyorlar. Onu ayrı bir alt kimlik olarak kullanıyorlar. Ve bu ikisinin maçlarında tabii ki pankartlar bunlarla süsleniyor. Bir tarafta biz Scouse'uz, bir tarafta biz Mancunian'ız ve kendilerini birbirlerinden de üstün görüyorlar. Hani sadece bir kimlik oluşturma değil, Manchester'lılar Liverpool'lulardan daha iyidir. Liverpool'lular Manchester'lılardan daha asildir diye kendi aralarında da böyle bir kimlik tartışmasına da giriyorlar. Tabii burada ikinci planda kalan Everton'lılar ve Manchester City'liler. Onların böyle bir iddiası yok. Biz İngiliziz ve Everton'lıyız ya da City'liyiz diyorlar.
Serkan Akkoyun'a katkılarından dolayı teşekkür ederiz.